Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben mekatronik mühendisi İsmail Erol. Arduino'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu uygulamamızda buton uygulaması, buton kontrol uygulaması yapacağız. En son S T'de orada kalmıştık. Burada da paralel bir şekilde götüreceğiz. Ee, burada hatırlarsanız pinlerin tanımlandığı bir alan var demiştik. Void setup alanı arkadaşlar. Void setup alanında yapacağımız konfigürasyonları tanımlıyorduk. Burası bizim için öyle bir alandı. Şimdi biz e, bir adet buton ve bir adet led tanımlayacağız. Buton input girişi arkadaşlar. Pin modu hatırlıyoruz. Pin modda bizden iki tane syntax isterdi. Birincisi e, pin, ikincisi ise durumdu. Biz dört numaralı pini mesela output olarak tanımlayalım. Aynı şekilde pin mode beş numaralı pin de arkadaşlar direkt input olarak tanımlayalım. Input'ta pull up pull down özelliği var. Yani birçok işlemcide var. Arduino'da da pull up özelliği var. E, pull up pull down ne işe yarıyor arkadaşlar? Eğer ki e, doğrudan input'ta bırakırsanız ve donanımsal olarak pull down yapmazsanız sistemi, sistem gürültü alabiliyor. Bunu da birazdan uygulamada göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik yapacağımız bir şey yok. Direkt e, bir giriş bir de çıkışımızı tanımladık. Şimdi kod bloğuna giriş yapıyoruz. Kodumuzun koşacağı yerde burası olacak arkadaşlar. Şimdi biz burada ne yapacağız? Butona basıldıysa eğer ledimizin yanmasını istiyoruz. Bunun için direkt if koşulunu kullanacağım. Şimdi peki e, Arduino'da bir butona basılıp basılmadığını nasıl öğrenebiliriz? Onun için arkadaşlar hiçbir şekilde gene ezber yapmıyoruz. Buradan Arduino referansa gelelim arkadaşlar. Digital Read var burada. Gördüğünüz gibi. Digital Read'in syntax'ını burada direkt vermiş. Demiş ki Digital Read'de sizden istediğimiz sadece pin durumu demiş ve geri dönüşte sadece high ya da low, yani basıldı ya da basılmadı şeklinde bir geri bildirim alırız demiş. Şimdi o zaman biz bunu kullanalım. Diyelim ki Digital Read hangisiydi bizim input olarak kullandığımız arkadaşlar? beş numaraydı. Şimdi burası high ya da low çeviriyordu. bir ya da sıfır. If'in e, koşulu neydi? İçerideki sorgunun bir ya da sıfır olduğuna bakardı if. Burada eşit eşit high mı, eşit eşit bir mi, eşit eşit sıfır mı diyebiliriz ama zaten bu döngünün sonucu bir ya da sıfır otomatik dönüyor yani. Bunun için öyle bir şey yapmamıza gerek yok. Yani kodda karmaşıklığa da gerek yok. Burada eğer ki durum bir ise arkadaşlar digital write komutumuz vardı, hatırlarsınız.
Digital Write'ın bizden istediği neydi arkadaşlar? Gene referanslarda bakalım bunun syntax'ı neymiş. Digital Write'a bakıyorum arkadaşlar. Syntax direkt pin ve value alıyormuş. Value high ya da low'muş ya da bir ya da sıfır define kütüphanesinde vardı. Kaç numara arkadaşlar biz high yapacağız? dört numarayı direkt bire çekeceğiz. Bu aynı zamanda eşittir high demek yani. Eğer öyleyse yakacak. Değilse, yani butonumuza basılı değilse eğer, burada digital read sıfırsa diye de kontrol yapılabilirdi ama gerek yok. Eğer değilse de arkadaşlar direkt digital write dört numaramızı sıfırla. Bu kadar. Kontrol T'ye basarak arkadaşlar kodları direkt düzenleyebiliyorsunuz. Kodumuzu derleyelim. Burada kodumuzu atalım. Buton uygulaması B T N uygulama. Arkadaşlar herkesin Arduino'su olmayabiliyor. Ya da bazen acaba yapabilir miyim deyip önce eğitimleri izleyenler oluyor. Onun için bugün e, bunu hem mikro denetleyicimize atacağız, hem de arkadaşlar bunu Isıs R S'te nasıl simüle edebiliriz? Bugün onu göstereceğim. Açıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ben Arduino'nun kütüphanesini yükledim. Buraya Arduino yazdığım zaman bakın burada Mega'yı yükledim, Pro Mini'yi yükledim, Uno'yu yükledim. Ee, bunu yüklemek çok zor değil. Eğer isterseniz bununla ilgili de bir video çekerim ama yani tekrar e, bunu sürekli belirtiyorum. Yani bu işleri yapan arkadaşlar gerçekten zeki olmalı ki bu işe girişmiş. Yoksa YouTube'da görüyoruz saf saçma su izleyen videolara falan var. Yani siz onlardan değilsiniz diye düşünüyorum. En azından yazılıma gönül vermiş arkadaşlar. Bunların nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını biliyordur. Bilmeli yani. En azından öyle diyeyim. Siz bu kütüphaneleri kurun arkadaşlar. Ondan sonra bir tane direnç aldım. Bir tane buton alacağım şimdi. Aktif buton aldım. Bir tane de aktif led alayım. Yanıp yanmadığını görmek adına. Şimdi Uno'muzu şuraya şöyle bıraktık. Simülasyonda bazen problem çıkabiliyor. O yüzden şu direnci ne olur ne olmaz diye şuraya gene bir bırakayım. Bunu kullanmayı biliyorsunuzdur diye biliyorum ama olmazsa gene yavaş hareket edeyim. Terminalden arkadaşlar direkt power'ı alıyoruz.
Benim çözünürlük biraz yüksek. Şuradan onu ayarlayabilirsiniz. View'dan snap'ı mesela şu an büyüttüm. Bakın daha rahat bir şekilde hareket ediyor. Onu siz de ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Şimdi dört ve beş numarayı bağlamıştık arkadaşlar. Bir pull-up'lı yapıdan pull-down'lı yapıdan bahsetmiştim. Bakın şimdi bizim beş numaramız direnç. Şunu artıya basarak döndürebiliyoruz. O yüzden bir pull-up direnci, pull-down direnci koyacağım buraya. Pull-down direnci ne demek arkadaşlar? Eğer ki biz pine basarsak evet durumu bir ama basmazsak durumu nasıl olacak? Yani bakın şöyle bir durumda. Şöyle bir durum düşünün arkadaşlar. Power şu şekilde. Şunu şöyle şuraya bağlı olduğunu düşünün. Örnek veriyorum. Siz buradan bastığınızda evet beş volt buradan buraya gidiyor. Peki siz buradan basmazken ne oluyor? Yani basmazken burada onu içeride sıfıra çekecek bir yapı yok eğer siz tanımlamadıysanız. Bu kararsız kalır arkadaşlar. Bu durumla hepiniz karşılaşmışsınızdır. O yüzden yapı kararsız kalmasın diye pull up pull down yapısı kullanılır. Şöyle şöyle bir yapıdır. Şimdi siz bastığınız zaman buradan buraya bir giderken basmadığınız zaman bu sistem direnç üzerinden doğrudan bu yapıyı pull down'a çekiyor. Böylece bu yapı kararsız hiçbir zaman kalmaz. Çünkü basılıyken doğrudan sıfır, basılıyken doğrudan bir. Bunu içeride yazılımsal olarak da pull up'ı kurabilirsiniz. Onu da ilerleyen günlerde göstereceğim. Yani buraya direnç atmak zorunda değilsiniz. Yapıyı gene kontrollü bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Şimdi şuraya da direncimizi koyalım. Şöyle bir direnç, bir de led koyalım. Terminalden ground'umuzu alalım. Artıya bastım. Evet. Şimdi yapıyı buradan buraya uzatmayacağım. Çok çirkin görünecek. Bunu Altium Designer'da da anlatmıştım. Şurada default'muş. Bakın şuradan artıya bastığım zaman şu yapı default. Buna iki defa tıklıyorum. Buna bir label veriyorum. Bir numara diyorum. Hatta şunu direkt şuradan da kopyaladım. Şöyle artıya bastım, getirdim ve bunu dört numaraya arkadaşlar. Böyle zoom yapabilmek için scroll'u kullanıyoruz. Mouse'un üzerindeki top var ya, onu çevirebiliyoruz arkadaşlar. Şuradaki direncin değerini değiştirelim. üç yüz otuz R yapalım. Evet, şu anda bu simülasyon için hazır arkadaşlar buradaki yapı. Neye kızıyor? Tamam. Şimdi bunun için arkadaşlar bir hex atmamız lazım. Hex'de nasıl atacağız? Şuradan şunu board'unu seçelim. Evet, board'umuz Uno. Gördüğünüz gibi şu an bilgisayara takılı değil arkadaşlar. Bunu sanki takılıymış gibi upload ediyorum. Evet, kızdı. Çünkü serial open'ı açamadım dedi. Ama senin için gene hex oluşturduğu yeri söylüyor.
Bakalım. Şuradan bakın arkadaşlar. Hex oluşturduğu yer burası. Şimdi biz buraya gideceğiz. Peki sizde bu açık değilse şöyle yapacaksınız. Preferences. Buradan arkadaşlar upload ve şu ikisini seçmeniz gerekiyor. Nereye upload ettiğini görebilirsiniz. Şunu direkt şuraya kadar arkadaşlar kopyalıyorum. Windows Run tuşuna bastığım zaman burası geliyor. Yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapı burada. Siz hex'i görmek istiyorsanız burasını alabilirsiniz ya da direkt şu şekilde yapabilirsiniz. Şu yapıyı komple şöyle kopyalayın arkadaşlar. Kopyaladım. Ve direkt geldim buna çift tıkladım. Şuradaki yapıyı bakın zaten bastığım zaman artık direkt orası açar. Yapıyı direkt buraya kopyaladım ve OK dedim. Şimdi run ettiğim zaman simülasyonu bakın butona basıyorum, yanıyor, bıraktım, söndü. Bastım, yandı, yapı hiçbir şekilde kararsız değil. Bakın zaten burada da yapı kararsız değil, doğrudan görebiliyorsunuz. Basıyorum, yanıyor. Evet arkadaşlar, peki şu pull, pull down direncini almasaydık ne olacaktı? Bakın şurada basmazken sıfır, basarken bir. Bakın mikro işlemci de aynı şekilde bunu iki defa sağ klik yaptığım zaman siler. Yani yapı şu şekilde bastığım zaman bir gelsin direkt. Bakın şu anda basmadım ve burası sıfır değil. Yani bu, bu bir problem. Bakın bastım yandı, çektim hala yanıyor. Aslında benim koşulum neydi? Eğer ki basılıysa çalışsın da. Bakın burada çok basit bir komut, öyle değil mi? Basılıysa yansın, değilse sönsün. Tamam. Evet, basılıyken yanıyor. Çektiğim zaman sönmüyor. Çünkü buraya sıfır bilgisi gitmiyor. Bunun için arkadaşlar bizim buraya şu pull down yapıyı koymamız lazım. Bakın basıyorum. Basmazken sıfır net. Bastığım zaman bir net gidiyor. Bu bazen problem oluşturabilir. Özellikle e, işlemciler buna karşı biraz hassas. Yani yapıyı boş bırakmamanız lazım. Bu ARM'da birazcık daha e, kontrol edilebilir seviyede ama Arduino'da e, bunu belirtmek zorundasınız. Bu şekilde arkadaşlar bunu da göstermiş oldum. E, bir sonraki videomuzda buradan basılıp basılmadığını içeriden seri porttan kontrol edebiliriz. Bu yapıya elverişli bir yazılım yazacağız. E, böylece mikro işlemciniz çıkışı acaba high'a çekti mi yoksa devrenizin kalan kısmı mı bozuk? Örnek veriyorum, burada bir motor sürüyor olabilirdiniz. Siz buradan high yaptığınız zaman motorunuz çalışmıyor. Acaba neden? Acaba portu mu register'lara yazamadınız? Yoksa doğrudan devrenin bu kısmı mı bozuk? Bununla ilgili sorunlar tabi insan tecrübe kazandıkça öğreniyor. Yani baktığınız zaman aslında gereksiz bir şeymiş gibi geliyor ama bunu da tecrübe ettik arkadaşlar. Özellikle I kare C gibi, S P I gibi ya da serial port gibi hazır olan böyle e, bacakları kullandığınız zaman genelde bu sıkıntı baş gösteriyor. Mesela arkadaş hem seri portu kurmuş oluyor, seri portu kurduğunu unutuyor. Hem de buradan bir ve sıfırlı bir ve sıfır numaralı pini kullanmaya çalışıyor.
Bu problem çıkarıyor. Bunu da ancak e, portun durumunu öğrendiğiniz zaman anlayabiliyorsunuz. Yani siz bir yazıyorsunuz ama portun çıkışı o an bir olmuyor, sıfır olmuyor. Bu gibi sorunlarla hep karşılaştık. O yüzden bunu da gelecek videomuzda anlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.